Mehtap TV ekranlarına hoş geldiniz. Kariyer Penceresi programıyla sizlerle beraberiz. Bugün İktisadi İdari Bilimler Fakültesi ve bölümleri üzerinde duracağız. Konuğumuz Fatih Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Dekanı Murat Karagöz Bey. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkürler ederim.
Ayağınıza sağlık, şeref verdiniz diyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Yine uzmanımız FEM Dershane Rehberlik Uzmanı Faruk Ardıç Bey. Bugün fakülte ve istatistiklerle alakalı bize bilgi verecek. Ben yine girişte hemen hatırlatayım. Soru, görüş ve önerilerinizi bizlerle paylaşırsanız programımıza katılan öğrencilerimize kitap hediyesi, öğretmenlerimize hakeza kitap hediyeleri gönderiyoruz. Kariyerpenceresi@mehtap.tv adresinden bizlere ulaşabilirsiniz. Yine tüm operatörlerden kariyer yazıp bir boşluk bırakıp 3077'ye kısa mesaj gönderdiğiniz zaman biz yine sizin burada soru, görüş ve önerilerinizi uzmanlarımıza, hocalarımıza sormak istiyorum. Hocam sizden başlayalım derim, ne dersiniz?
Evet.
Ayağınıza sağlık, uzak bir mesafeden geldiniz.
Teşekkürler ederim.
Şimdi hocam fakültede okumak isteyen öğrenciler başlangıç itibariyle hangi düşüncelerle size öğrenci olsunlar? Yani gerek okurken gerek okuduktan sonraki hayatlarıyla alakalı mesleki tercihleri iş dünyasında bulacakları yer başlığı altında düşünürsek, İktisadi İdari Bilimler Fakültesi ya da kısaca İİBF Fakülte, İBF'den mezun olan öğrenciler hem okurken hem tercih ederken hangi projeksiyondan baksınlar, nereden bir değerlendirme yapsınlar? Tercih dönemleri değil ama biz öğrencilere öncelikle bir pencere açmak istiyoruz. Bir hazırlık yapsınlar istiyoruz tercihleriyle alakalı.
Evet. Abdurrazak Bey, öncelikle bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi <clears throat> öncelikle şunu söyleyeyim ki bugünün öğrencileri bizim dönemimize göre çok daha şanslılar. Şundan dolayı bugünün gelişen haberleşme imkanlarıyla beraber şu anki gençlerimiz 10 yıl öncesine göre, 20 yıl öncesine göre, bizim kuşağa göre girmek istedikleri bölümleri, fakülteleri önceden içeriğini algılayıp, kendi beklentileriyle karşılaştırıp, kendi özel ilgi alanlarıyla mukayese edip, ona göre bir tercih yapmak için alabildiğine büyük bir imkan içerisindeler.
Bu maslahatla hocam biz bu programı hazırladık.
Evet, o yüzden işte yaptığımız şey tam da bu teknolojiyi, bu imkanları kullanmak adına, yani bu işleri sadece yaz döneminde tercihlerin yapıldığı 1-2 haftaya sıkıştırmak yerine belki 1 yıla, 2 yıla, 3 yıla yayarak öğrencilerin daha iyi kendilerini dizayn etmeleri, tasarlamaları için iyi bir fırsat oluyor.
Çok güzel bir tespit yaptınız.
Artık onlara düşen şey, genç arkadaşlarımıza düşen şey, bu fırsatları, bu programları iyi değerlendirip kendi beklentilerine göre bunları ilerisi için değerlendirmek, tanzim etmek.
Evet, hazırlasınlar.
Bizim konumuza gelince, özellikle iktisadi ve idari bilimler fakültelerine gelince <clears throat> tabii ki sosyal bilimler alanında çalışıyoruz biz. Yani temel bir ayrım yaparsak eğer fen bilimleri ile sosyal bilimler arasında bir çizgi koyduğumuzda bu fen bilimlerinin kıyısına en yakın, en komşu kesimi oluşturuyor iktisadi ve idari bilimler. Şundan dolayı hani bir sosyoloji bölümüne göre, bir tarih bölümüne göre biz biraz daha matematikle iç içeyiz. Biraz daha sayısal değerlerle iç içeyiz. Bu bakımdan yani hem matematiği biraz seveceksiniz, hem rakamları, grafikleri, tabloları biraz garipsemeyeceksiniz.
Yani hangi özellikle öğrenci bekliyorsunuz dediğimizde belki de ilk aklınıza gelen sayılarla barışık değil mi?
Evet, evet, evet. Ha, barışık olacak ama sosyal olayları da işte bu analitik bakış açısıyla, sayısal verilerle karşılaştırarak, yani gerçek yaşanan değerlerle karşılaştırarak bir çalışma geliştirmek isteyenler için ideal bir fakülte ya da bölümler demeti diyebiliriz. O açıdan biraz daha şöyle geriye giderek tarihsel arka planı da biraz gözler önüne serip öğrencilerimize eğer faydalı olabilecekse eğer bunları izah etmek isterim.
Evet.
Eğer şöyle bir 5 dakika izin verirseniz. Şimdi Hazreti Ali'ye atfedilen bir söz var. Der ki ilim bir taneydi, alimler bunu çoğalttı. Gerçekten de iktisat bilimi denir ki hani sosyolojiden ayrılmış bir bilimdir. Sosyoloji nereden ayrılmıştır? O da felsefeden ayrılmıştır. Felsefe nereden ayrılmıştır? O da hikmetten ayrılmıştır. Bu şekilde böyle bütün bilimlerin anası hikmettir denilebilir. Hazreti Ali'nin bu sözü bir bakıma 1700'lerin sonunda Adam Smith'in vurgulamaya çalıştığı iş bölümü uzmanlaşmayı ta belki o dönemlerde vurgulayan bir söz olarak tırnak içerisinde karşımıza çıkıyor. Tabii bugün iktisat dediğimizde Türkiye'deki gelişimi biraz da neye bağlı? Türkiye'deki gelişimi 1800'lerin ortalarında gene İstanbul'da hala binası Yıldız Tekniği'nin hemen ön kısmındadır. Mülkiye Mektebi olduğunu söyleyebiliriz. Daha sonra işte Ankara'ya taşınıyor ve oradan diğer <clears throat> işte İstanbul Üniversitesi'nin İktisat Fakültesi'nin kurulması 1930'larda. Bu şekilde başlangıçta iktisat olarak başlayan bu eğitim zaman içerisinde daha spesifik alanlara doğru kayıyor. Bugün belki bir düzine İktisadi ve İdari Bilimler Fakültelerinin bölümlerini sayabiliriz. Bunların yelpazesi de şöyle değişebilir. Hani en gene solda diyelim matematik ya da fen bilimlerine en yakın tarafı ekonometri ki benim uzmanlık alanım. Daha çok istatistikle, daha çok matematikle iç içe olan bir bölüm. En yakın sol tarafta bu var. Fen bilimlerine yakın taraf diyelim. Sağa doğru gittikçe işte kamu yönetimi, siyaset bilimleri, uluslararası ilişkiler daha sözel bölümler diyebileceğimiz. Fakat bu alanlarda dahi iyi bir muhakeme gücüne sahip olmak için, iyi bir değerlendirme, sentez, işte tez, sentez, analiz yeteneğine sahip olmak için mutlaka yine de bizler bütün bu bölümlerde temel düzeyde dahi olsa bir matematik bölümünü öngörüyoruz. Matematik bilimini, bilgisini öngörüyoruz giriş düzeyinde. Muhtemelen birinci sınıflarımızda genel matematik ya da üniversite matematiği yerine göre, yani derinliğine göre böyle bir bilgiyi öngörüyoruz. Hasılı bu matematiği tavsiye edişimiz, sağlık verişimiz de bir yelpaze arz ediyor. Yani her bölüm için zorunlu değil ama mesela ekonometri bölümü için oldukça zorunlu. İktisat bölümünde biraz daha az, işletmede biraz daha az ama örneğin bir siyaset bölümünde belki de hiç okutulmayan fakülteler vardır, bölümler vardır. Ama benim kişisel kanaatim İktisadi ve İdari Bilimler Fakültelerinin tüm bölümlerinde en azından bir dönem, tercihen iki dönem okutulmasında fayda var diye düşünüyorum.
Hocam şimdi matematiğe evet ciddi bir önem atfettiniz, bir vurgu yaptınız da şimdi Faruk Hocam da yani bölümleri kazanmak için ne kadar net lazım diye bir giriş yapalım istiyorsanız.
Evet. Evet.
Yani matematik ne kadar İİBF'nin kazanılmasında yönlendirici, ne kadar etkileyici, o konuda istiyorsanız bize biraz bilgi versin. Tablolarımız hazır.
Evet.
Çalıştık dersimizi.
Tamam.
Evet, yönetmenin de o tabloları Faruk Hocam önce kaçı göstersin?
Evet, biz önce 4'ten, tablo 4'ten bir başlayalım.
4'ten başlayalım.
Şimdi İktisadi İdari Bilimler Fakültesinin altında birçok bölümler var. Bu fakültenin alt bölümleri diyelim. İktisadı, işletmesi, ekonomisi, çalışma ekonomisi, endüstriyel ilişkiler, muhasebe. Bu bölümlerin bir kısmına sadece YGS ile giriliyor. Bir kısmına ise hem YGS'de hem de LYS ile girilmesi gerekiyor. YGS ile girilecek bölümler için YGS 5 ve YGS 6 puanları gerekli. Yeni sınav sistemine göre. Bunlar da geçen sene eşit ağırlık birin karşılığı olmakta. Şimdi buraya baktığımızda Türkçenin efendim bayağı etkisi var. 3.8 YGS 5, YGS 6'da 3.5. Yani İktisat, işletme gibi bölümleri seçmek, sadece YGS ile ilgili bu puana yönelik bu bölümlere girmek isteyen arkadaşların okuduğunu anlama, temel kavram ve ilkelerle düşünme, analiz, sentez yeteneklerinin yerinde olması lazım. Türkçe anlamında. Özellikle okuduğunu anlama ve imla. Artı matematik geliyor. 3.1 mesela YGS 6'da. 3.1 Türkçeden biraz daha hocam da ifade etti.